Selam dostlar, topluluk sekmesinde sizlere her gün hangi taktik gelsin diye soruyoruz. Bir sonraki taktik için topluluğa göz atmayı unutmayın. on saat önce sizlere sormuştuk hangi taktik gelsin diye. yüzde altmış birlik bir kesim iki buçuk gol üstü taktiğini istedi. Ben de kardeşlerimin bu isteğini yerine getirerek sizler için iki yöntemle iki buçuk gol üstleri nasıl yakalanır bunun videosunu siz değerli kardeşlerimle hemen paylaşmak istiyorum. Bugün sizlere iki farklı yöntem ile iki buçuk gol üstü yakalama taktiğimi anlatacağım. Bu videoda ezber bozan, herkesin baktığı yerden değil doğru yerden bakanlar için videoyu dikkatle izleyin. Sonunda mantığı çok net oturacak. Bu tarz sade ve uygulanabilir taktikler için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı da unutmayalım. Peki iki yöntem ile en kolay iki buçuk gol üstleri nasıl yakalayacağız? Gelin hep birlikte bunu öğrenelim ve siz değerli kardeşlerimize tane tane anlatmaya hemen başlayalım. iki buçuk gol üstlerini en kolay şekilde yakalamak için nelere dikkat etmemiz gerektiğini birinci yöntemle anlatmaya başlıyorum. Birinci yöntemimizde öncelik olarak dikkat etmemiz gereken oranlara bakacak olursak toplam gol aralığı dört beş golün üç yirmi oranla üç otuz oran arasında olması gerekiyor. İlk yarı bir buçuk gol üstün oranı ise iki nokta yirmi beş oranla iki kırk oran arasında olması gerekiyor. Bunlar da kapanış oranı olacak. Kapanış oranının ne olduğunu bilmeyen kardeşlerime sesleniyorum. Maçın başlamasına beş on dakika kala görmüş olduğunuz oranlar maçın kapanış oranıdır. Sağda solda aramanıza gerek yok. Kapanış oranı maçın başlamasına beş on dakika kala gördüğümüz orandır. Birinci yöntemin dikkat etmemiz gereken oranlarını paylaştık. Gelin bunları sizlere detaylı bir şekilde oynanmamış maçlar üzerinden anlatmaya başlayalım. Öncelik olarak bu taktiğe uyan dört maçımız şu an ekranda. Taktiğe uyan maçlara geçecek olursak Lierse Kortrijk maçı, Rizespor Antep, Santander Villarreal, Newcastle United Fulham maçları bu taktiğe uyan maçlar. Ama ne demiştik arkadaşlar? Kapanış oranını baz alacağız. Kapanış oranına kadar birazdan sizlerle paylaşacağım oranların arasında kalırsa bu maçlara gönül rahatlığıyla iki buçuk gol üstünü oynayabilirsiniz. Ben ekrana dört maçı koydum diye kapanış oranına bakmadan karga tulumba gidip kupon yapmayın. Kapanış oranını bekleyeceksiniz. Devam ediyoruz.
İlk dikkat etmemiz gereken oran neydi arkadaşlar? Toplam gol aralığı dört beşin oranı üç yirmi oranla üç otuz oran arasında olacak ama bu kapanış oranı olacak. Kapanış oranı maçın başlamasına beş on dakika kala görmüş olduğunuz orandır. Kapanış oranına kadar dört beş golün aralığı üç yirmi oranla üç otuz oran arasında kalırsa ilk oranımızı yakaladık demektir. Lierse maçına baktığımızda dört beş golün üç yirmi altı, Rize'nin üç yirmi dört, Santander'in üç yirmi, Newcastle United maçının da üç yirmi olduğunu görüyoruz. Ama kapanış oranını baz alacağız. Devam ediyoruz. İkinci dikkat etmemiz gereken oran neydi? İlk yarı bir buçuk gol üstün oranı iki yirmi beş oranla iki kırk oran arasında olacak demiştik. Lierse'nin ilk yarı bir buçuk gol üstü iki yirmi dokuz oran, Rizespor iki otuz iki, Santander iki otuz bir, Newcastle United ise iki yirmi dokuz orana sahip. Kapanış oranına kadar iki yirmi beş iki kırk oran arasında kalırsa ve ilk söylediğimiz kapanış oranında da dört beş golün aralığı üç yirmi üç otuz oran arasında, İlk yarı bir buçuk gol üstün oranı da iki yirmi beş iki kırk oran arasında kalan maçlara gönül rahatlığıyla iki buçuk gol üstlerini oynayıp geçebilirsiniz. Bu birinci yöntemimizdi ama kapanış oranına dikkat edin. Bunu söylüyorum. İki gün öncesinden maçı vermişim. Kapanış oranına kadar oranlar değişmiş. E abi senin verdiğin taktik işe yaramıyor. Kardeşim kapanış oranını baz alacaksın. Birinci yöntemi anlattık. En kolay şekilde iki buçuk gol üstlerini yakalamak istiyorsak sıra geldi ikinci yönteme. Hiç vakit kaybetmeden hemen ikinci yönteme de başvuralım. Evet kardeşlerim, birinci yöntemi net bir şekilde anlattık. Sıra geldi sizler için en kolay şekilde iki buçuk gol üstlerini yakalamak istiyorsak ikinci yönteme. Lafı daha fazla uzatmadan hemen ikinci yönteme geçtik. İkinci yöntemimizde ise dikkat etmemiz gereken bazı oranlar var. İsterseniz bunun ekran kaydını alabilir ya da bir yere not edebilirsiniz. İkinci yöntemde öncelik olarak karşılıklı gol varlara bakacağız. Karşılıklı gol varın oranı bir altmış oranla bir altmış beş oran arasında olmalı. İlk yarı bir buçuk gol üstün oranı da iki otuz ve iki kırk oranın arasında olmalı. Kapanış oranını baz alacağız. Bu oranlar kapanış oranı olacak. Kapanış oranının ne olduğunu bilmeyen kardeşlerime bir kere daha hatırlatayım. Maçın başlamasına beş on dakika kala görmüş olduğunuz oran maçın kapanış oranıdır dostlar.
Hemen sizler için taktiğe uyan maç üzerinden bu yöntemi de anlatalım istiyorum. Taktiğimize uyan maçımız Dagenham Red Solok Town maçı. Bugün yirmi iki kırk beşte başlayacak olan maçımızda da kapanış oranını baz alacağımızı söylemiştik. Kapanış oranına kadar karşılıklı gol varın oranı bir altmış oranla bir altmış beş oran arasında kalırsa ve ikinci olarak dikkat etmemiz gereken oranımız ise ilk yarı bir buçuk gol üstün oranı kapanış oranına kadar iki otuz iki kırk oran arasında kalırsa bu maça gönül rahatlığıyla iki buçuk gol üstünü oynayıp geçebilirsiniz. Maçımız bu arkadaşlar. Sadece dikkat etmeniz gereken tek şey kapanış oranını baz almak. Bunun dışında yapmanız gereken başka herhangi bir şey yok. İki yöntemi de gösterdim, detaylı bir şekilde anlattım. Siz değerli kardeşlerim ister birinci yöntemi ister ikinci yöntemi, isterseniz hem birinci hem ikinci yöntemi bir araya getirerek en kolay şekilde iki buçuk gol üstlerini yakalayabilir. Bu taktikle güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Taktik videolarımızın ardı arkası kesilmeyecek. Şimdiden bu taktik videomu kullanacak olan siz değerli kardeşlerime bol şans diliyorum. Bol kazanç diliyorum. Yine söylüyorum arkadaşlar, her gün topluluk sekmesinde siz değerli kardeşlerimize hangi taktik gelsin diye soracağız. Sizler de gönlünüzden geçirdiğiniz taktiği işaretleyebilir. Diğer kısmından da istediğiniz taktiği yorum olarak yazabilirsiniz. Taktik videomuzun sonuna geldik. Sizlerden otuz saniyelik bir istirhamım olacak. Lütfen kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece maçları, kuponları ve iddiayla ilgili de hiçbir videoyu kaçırmayacaksınız. Videomuza bir like bırakmayı, yoruma nokta dahi olsa koymayı unutmayın diyorum. WhatsApp gruplarımız için telefon numaramız ekranda. Bu numaranın WhatsApp'ından WhatsApp gruplarına katılmak istiyorum yazabilirsiniz. WhatsApp grup detaylarını öğrenerek bizlerle çalışmaya hemen başlayabilirsiniz. Yılbaşından sonra da İddaa T V alt çizgi official hesabımızdan da Instagram'da maç paylaşımlarımıza, kupon paylaşımlarımıza başlayacağız. Hala Instagram'dan bizi takip etmiyorsanız İddaa T V alt çizgi official hesabını takip edebilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik. Topluluk sekmesine göz atmayı unutmayın. Burada siz neyi istiyorsanız biz sizler için üretip siz değerli kardeşlerimizin beğenisine sunmak istiyoruz. Sizlerin fikirleri bizler için çok değerli. Topluluk sekmesinde buluşalım diyorum. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.